A kümesinin elemanlarıyla 4 basamaklı kaç farklı sayı yazılabilir çözeceğiz. Sonra da 4 basamaklı rakamları farklı kaç sayı yazılabilir onu çözeceğiz. Önce 4 basamaklı kaç sayı yazılabilir çözelim. Binler basamağı için 4 ihtimal var. Yüzler basamağı için de 4, onlar basamağı ve birler basamağı için de 4 ihtimal var. 4 rakamı da her yerde kullanabilirim çünkü rakamları farklı demiyor. 4 tane 4'ün çarpımı 256 yapar. Demek ki 256 tane rakamları farklı veya farksız sayı oluşturabilirmişim. Rakamları farklı kaç tane oluşturabiliriz? Oraya bakalım. Binler basamağı için 4 tane rakam kullanabilirim. Bir tanesi gittiği için yüzler basamağına 3 rakam kalır. Onlar basamağına 2, birler basamağına 1 rakam kalır. İhtimalleri çarparsam 4, 3, 2, 1'in çarpımı 24 yapar. 256 24'ten kaç fazladır diye soruyor. 256'dan 24'ü çıkartırsak 232'yi buluruz. D şıkkı doğru cevap. B kümesinin elemanlarıyla 4 basamaklı 5'e bölünen kaç farklı sayı yazabilirmişiz? O soruluyor. O zaman şart olan yerlere bir işaretleme yapalım. Mesela 5'e bölünmesini istiyorsak son basamağının 0 ya da 5 olması lazım. B kümesindeki 0 ya da 5'in buraya gelebileceğini anlatan bir not almış olduk. 4 basamaklı olmasını istiyorsak ayrıca başa 0 gelemez. O zaman başa gelebilecek olan sayıları da yazalım. Bu tip sorularda hep şart olan basamaklara uygun olan rakamları not etmemiz gerektiğini söylemiştim. Şimdi şart olan ya binler basamağından ya da birler basamağından başlayacağız. Daha az eleman olduğu için buradan başlayalım. Rakamları farklı demediği için bu soruyu ikiye ayırmamıza gerek yok. Eğer rakamları farklı deseydi 0 ile bitenleri ayrı, 5 ile bitenleri ayrı yapardım. Çünkü 0'ı kullanmam rakamları farklı demesine rağmen burayı etkilemezdi. Ama 5'i kullanmam rakamlara farklı dediği için burayı etkilerdi. O zaman 0 ve 5 ile bitenleri ayrı çözerdik. Şimdi rakamları farklı demediği için hiçbir basamak birbirinden etkilenmeyecek. Buraya iki ihtimal var. 0 ya da 5'i kullanmış olmam rakamları farklı demediği için burayı etkilemeyecek. 5 ihtimalin 5'ini de kullanırım. 6 elemanın hepsini yüzler ve onlar basamağında kullanabilirim. Buraya da 6, buraya da 6 yazıyoruz. Dolayısıyla 5, 6, 6 ve 2'nin yani ihtimallerin çarpımı 360 yaptığı için C şıkkı doğru cevap. B kümesinin elemanları ile 4 basamaklı 5'e bölünen rakamlı farklı sayılar yapacakmışız. 4 basamaklı için 4 ihtimal koydum ve şart olan yerlere uygun olan rakamları not düşüyorum. 5'e bölünsün istiyorsak son basamağa ya 0 ya da 5 gelecek. 4 basamaklı olmasını istiyorsak binler basamağına 0 gelemez. O zaman gelebilecek sayılara yani 1, 2, 3, 4, 5'i not ettik.
Şimdi rakamları farklı dediği için bu sondaki küçük olan grubu ikiye ayırıp çözmem gerekecek. 0 ile biten 5'e bölünen sayıları ayrı çözeceğiz. 5 ile biten 5'e bölünen sayıları ayrı çözeceğiz. Çünkü 0 ile bitmesi buradaki grubu etkilemiyor. Ama 5 ile bitmesi rakamları farklı dediği için buradaki grubu etkiliyor. Dolayısıyla iki ayrı çözüm yapmamız lazım. İki kümede ortak olan 5 ile bitenleri ayrı çözeceğiz. İki kümede ortak olmayan 0 ile bitenleri ayrı çözeceğiz. Küçük olan küme sondaki küme olduğu için ona göre davranıyorum. O kümeyi bölerek yapıyorum. İstesem baştaki kümeyi de bölerek yapardım ama gereksiz bir şekilde soru biraz uzayabilirdi. Şartları, uygun şartları yerlerine koyuyorum gene. Soruyu iki ayrı çözüm yapmak için hazırladık. Önce 5 ile bitenlere bakalım. 5 ile bitme ihtimali bir tanedir. 5'i kullandığım için artık burada 5'i kullanamam. Çünkü rakamları farklı diyor. Rakamları farklı dediği için artık buraya 4 ihtimal kaldı. Başta ve sonda birer rakam kullandık. 6 eleman vardı. İkisi gittiği için buraya 4 ihtimal. Bir tane daha azalttığımız için buraya da 3 ihtimal kaldı. Demek ki 5 ile bölünen 4 basamaklı rakamları farklı. 4 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 1'den 48 tane sayı oluşturabilirmişiz. Şimdi 0 ile bitenlere bakalım. Bir ihtimaldir. 0'ı kullanmış olmam burayı etkilemez çünkü 0 yok. Hala hepsini kullanabilirim. Rakamları farklı olur. Orta tarafa ise başta ve sonda birer tane kullandığım için 6 elemandan 4 eleman kaldı. Bir tane daha azaltıyorum. Bu da onlar basamağı için 3 ihtimal kaldı anlamına gelen 3'ü yazdık. Çarparsak 5, 4, 3, 1'i 60 tane sıfırla biten rakamları farklı sayı oluşturabilirmişiz. Toplam o zaman 5'e bölünebilen sayıların toplamı 48, 60'da 108 yapar. B şıkkı doğru cevap. Bu permütasyon işlemlerinin olduğu kesri hesaplayalım. 8'in ikili permütasyonu demek 8'den geriye doğru 2 tane çarp demek. O zaman 8 ve 7 olduğu zaman 2 tane çarpmış oldum. 4'ün birli permütasyonu da 4 dahil 4'ten geriye bir tane yaz demek. Aslında sadece 4'ü yazacağız demek istiyoruz. 5'in üçlüsü de 5 dahil 5'ten geriye doğru 3 tane yaz ve çarp demek. İşte söylenenleri yaptık. Sırada hesaplamalara gelelim. 8 kere 7 56 yapar. 4 eklersem üst kısım 60 yaptı. 5 kere 4 20 yapar. 3 ile de çarparsam 60 yapar. O zaman cevap 60 bölü 60'tan 1 yaptığı için A şıkkı doğru cevap. N'in ikili permütasyonu demek n'den geriye n dahil iki tane sayı yaz ve çarp demek. O zaman başlıyorum. N bir geri gittim. N'in bir gerisi n-1. İşte iki tane oldu. N ve n-1. Bu çarpım 12 eşitmiş. Bunu dağıtarak çarpmak yerine hangi ardışık iki sayının çarpımı 12 yapar diye düşünürsek işimiz daha çabuk biter. O iki sayı da 4 ve 3'tür.
Ardışık olduklarını nasıl anladım? Çünkü biri n, biri de n'in bir eksiği. Arka arkaya gelen iki tane sayı. Dolayısıyla n'in 4 olduğunu anladık. Artık n 4 olduğunu bildiğimize göre buradaki n yerine 4 koyabiliriz. 4'ün dörtlüsü. Ne demek bu? 4'ten geriye doğru 4 tane sayı çarp demek. Çarpıyorum. 4, 3, 2, 1. İşte 4 tane sayı oldu. Çarpımları da 24 yapar. B şıkkı doğru cevap. A kümesinin elemanlarıyla 4 basamaklı sayılar yapacakmışız. O zaman 4 tane çizgi çizdim her basamağı temsil etmek için. Bu yapacağımız 4 basamaklı sayılarda A mutlaka olmalıymış. 4 basamaklı permütasyonlarda A'yı aldığımızı belli eder şekilde A'yı yuvarlak için aldım. B ise olmayacak diyor. O zaman B'yi sildik. Artık dörtlü permütasyonları bu A kümesinden yapacağız. Üstelik küçük A harfi de burada olmak zorunda. O zaman A'yı diyelim ki buraya koyduk. Bir ihtimalimiz vardır. Aslında A'yı yüzler basamağına, onlar basamağına ve birler basamağına da koyabilirdim. Ben sadece binler basamağında A olsaydı kaç tane permütasyon bulurdum onu hesaplayacağım. Bulduğum sonucu 4 ile çarpacağım. Çünkü A'yı koyabileceğim 4 farklı yer var. O zaman A'yı koyduk, bir ihtimal dedik. A'yı aldığımız için geri kalan 4 tane rakamı dizeceğiz buralara. 1, 2, 3, 4'ten 4 tanesini koyabilirim buraya. Bir tanesi gittiği için 3 tane kaldı. Bir tanesi daha gittiği için 2 tane kaldı. O zaman içerinin sonucu 1 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2'den 24 çıkıyor. A binler basamağındayken. Gerçi bu bir rakam değil ki binler basamağı diyeyim. Neyse, A en baştayken. A burada, burada ve burada da olabilir. O yüzden 4 ile çarpabiliriz demiştik. 24 ile de 4'ü çarparsam bu sorunun cevabı olarak 96'yı bulmuş oluruz. Bu durumda şu E şıkkını 96 yaparsak E şıkkı doğru cevap. Lokantaya giden bir kişi 3 çorba, 4 sıcak yemek, 2 tatlı arasından birer tane seçecekmiş. Dolayısıyla 3 seçim yapacağı için 3 tane çizgi çiziyorum. 3 çorba arasından kaç farklı seçim yapabilir? 3 farklı seçim yapabilir. 4 sıcak yemek arasından 4 farklı seçim yapabilir. 2 tatlı arasından da 2 farklı seçim yapabilir. Böylece bunların çarpımı kadar farklı seçim yapabilir. 3 çarpı 4 çarpı 12'den 24 farklı seçim yapabilirmiş. O halde C şıkkı doğru cevap. 3 arabanın girebileceği 6 farklı otopark yeri varmış. Kaç farklı şekilde bu 3 araba park edebilir diye soruyor.
Evet, yapacağımız şey ihtimaller için çizgiler çizmek. Bazen şöyle bir karışıklık olabiliyor. 6 boş yer olduğu için 6 boş çizgi mi çizeceğiz? Yoksa 3 araba olduğu için 3 tane ihtimal belirten çizgi mi çizeceğiz? Yapılacak olan şey, eğer kafanız karışıyorsa söyleyeyim, az olan kadar çizgi çizin. 3 mü az, 6 mı az, 3 az, 3 çizgi çizeceksiniz o zaman. Mantığı ne? Şöyle soracağız. Bu arabanın girebileceği kaç farklı otopark yeri var? 6 farklı yer var. Bunu park ettik artık bir yere. Şimdi ortadaki arabanın girebileceği 5 yer kaldı. Çarpı 5. En alttaki arabanın girebileceği de 4 yer kaldı. Permütasyon demek ihtimalleri çarp demek. İhtimalleri çarparsam 120 farklı şekilde park edebilirmiş bu 3 araba. B şıkkı doğru cevap. Ali ve Berk'in de içinde bulunduğu 6 kişi bankada kuyruğa giriyorlarmış banka sırasında. 6 kişi olduğu için 6 tane çizgi çizdim. Diyor ki bize Ali en önde, Berk en arkada olmak şartıyla. Dolayısıyla en ön burası olursa buraya sadece Ali gelebilir. En arka burası olursa buraya da sadece Berk gelebilir. O zaman ihtimallerini yazalım. Buraya gelebilecek bir ihtimal var. Buraya da gelebilecek bir ihtimal var. Artık yapmam gereken şey geri kalan bu 4 kişiyi aralara dizmek. Ali'nin hemen arkasına gelebilecek olan 4 kişi var. Bir kişi azaldığı için buraya 3, buraya 2, buraya 1 kişi kaldı. O zaman ihtimalleri çarparsam 1, 4, 3, 2, 1 ve 1'i çarparsam Ali'nin en önde, Berk'in en arkada olduğu 24 farklı dizilim olabilirmiş bu banka kuyruğunda. 5 tane soru varmış elimizde. Her 5 sorunun da cevaplanmak için seçebileceğimiz ihtimalleri varmış. O zaman 5 soru için 5 çizgi seçtim. Her soru için kaç ihtimal varmış? Evet, hayır ve kararsız şeklinde 3 ihtimal varmış. O zaman birinci soru için 3 ihtimal var. İkinci soru için de 3 ihtimal. Üçüncü için, dördüncü için, beşinci için de 3 ihtimal var. Demek ki bu 5 soruyu kaç farklı şekilde yanıtlayabiliriz sorusunun cevabı 5 tane 3'ün çarpımı 3 üzeri 5 olarak da yazabiliriz. Ya da 5 tane 3'ü çarparız. 3, 9, 27, 81, 243 yapar. D şıkkı doğru cevap. 7 kişi fotoğraf çektirilecek. 3 çocuk ve 4 akrabaları varmış. O zaman bu 3 çocuğun da diyor ki soruda aynı yan yana olmaları isteniyor. 3 çocuk yan yana olacaksalar onları bir kişi gibi farz edeceğiz. Herhangi biri nereye giderse diğeri de orada olmak zorunda. Üçü grup halinde hareket edecekler. Dolayısıyla burayı bir kişi sayıyoruz. 2, 3, 4 toplamda 5 kişi oldu o zaman. 5 kişi 5 faktöriyel farklı şekilde yer değiştirebilir. Bu 5 faktöriyelin içinde hem akrabaların hem de bir kişi saydığımız çocuğun akrabaların arasında yer değiştirme ihtimali var.
Çarpı dedikten sonra diyeceğiz ki bu 3 çocuk kendi içinde de yer değiştirebilirler. Tamam 1 saydık ama bunlar da yer değiştirebilir. O yüzden bir de 3 faktöriyel ile çarpacağız. Dolayısıyla cevap 5 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel. E şıkkı doğru cevap olmuş oldu. Bir uluslararası toplantıda 5 tane ülke varmış. Bunlardan 2 tanesi Aptalius ve Idiotius ülkeleriymiş. Çünkü savaş yapıyorlar. O yüzden aptal ve idiotlar bence. Kalan 3 ülkeye de ne diyelim? X, Y, Z 3 ülkesi diyelim. Bunlar bir konferanstaki koltuklara yan yana oturacaklarmış. Diyor ki savaş yapanlar yan yana oturmasın diyorlar. Kaç farklı şekilde bu dizilimi sağlayabiliriz? Ne yapacağız? Tüm dizilimlerden bu iki ülke başbakanının yan yana oturduğu dizilimleri çıkarsam geri kalan dizilimlerde bu ikisi yan yana oturmuyor demektir. O zaman yapalım. Tüm dizilimler dediğimiz 5 başbakanı yan yana kaç farklı şekilde oturtabiliriz? 5 faktöriyel farklı şekilde oturtabiliriz. Buradan çıkartacağız. İkisinin A ve I başbakanlarının, aptal ve idiot başbakanın yan yana oturdukları dizilimleri çıkartacağız. Bu ikisi yan yana oturuyorsa bunları birbirine iple bağlamışız gibi düşüneceğiz ve ikisini tek bir kişi gibi düşüneceğiz. Bütün olarak hareket edecekler. Bu durumda 1, 2, 3, 4 kişi varmış gibi düşüneceğiz. 1, 2, 3, 4, 4 faktöriyel farklı şekilde dizilebilirler. X, Y, Z ve bu tek kişinin kendi içlerindeki yer değiştirme bu. Çarpı diyeceğiz. Kendi içlerinde yer değiştirmesini de yazmamız lazım. A ve I de kendi içinde 2 faktöriyel farklı şekilde yer değiştirebilir. Böylece oldu. Tüm dizilimlerden A ve İ'nin yan yana oturduğu dizilimleri çıkartırsam geri kalan ihtimallerde A ve I yan yana oturmuyor olacak. 5 faktöriyel 5'ten 1'e kadar 5, 4, 3, 2, 1'in çarpımı 120 yapar. 4 faktöriyel 24 yapar. 4, 3, 2, 1'in çarpımı 2 faktöriyel de 2 yapar. Demek ki 120'den 24 kere 2 48'i çıkartırsam bu sorunun cevabı olarak 72'yi buluruz. E şıkkı doğru cevap. Bir kitapçıda birbirinin aynısı olan 6 matematik kitabı varmış ki onlara da birbirinin aynısı olan 6 tane M harfi verdim. Sonra birbirinin aynısı olmayan 2 Türkçe kitabı varmış. Onlar aynı değilmiş. Birine T1, birine T2 dedim. Bu 8 kitabı bir rafa kaç farklı şekilde dizebiliriz diye soruluyor. 8 kitap olduğu için yukarı 8 faktöriyel diyeceğim. Sonra aynı olanların adedini de aşağıya bölü olarak yazarsam bunlar kendi arasında yer değiştirdiği zaman farklı dizilimler olmayacak şartını sağlamış oluruz. Evet, 8 faktöriyelde aynı olanlar 6 tane matematik kitabı birbirinin aynısı olduğu için onu bölüye 6 faktöriyel diye koyarsak bu 8 kitabı kaç farklı şekilde dizebileceğimizin cevabını bulmuş oluruz. 8 faktöriyeli 6 faktöriyeli görene kadar açtık. Böylece aşağıdaki 6 faktöriyelle yukarıda ortaya çıkmış olan 6 faktöriyel sadeleşti. Geriye 8 kere 7'nin çarpımından 56 kaldığı için E şıkkı doğru cevap. Tartar kelimesinin harflerini kullanarak anlamlı ya da anlamsız kelimeler yaratacakmışız. Tartar'da 6 harf olduğuna göre bizim yaratacağımız kelime de 6 harfli olacak. Çünkü her harfi bir kere kullanmam gerekiyormuş. Ve diyor ki A ile başlayıp A ile bitsin. Yani burada bir A olacak. Burada da bir A olacak. İhtimalleri yazdım. Bu A'ların kendi arasında yer değiştirmesi bir şey fark etmediği için buraya da bir ihtimal, buraya da bir ihtimal diyorum. Geriye kalan harfleri dizeceğiz. Geriye kalan harfler nedir? 2 tane T ve 2 tane R'yi ortadaki boşluğa dizeceğiz. Yani toplam 4 tane harf dizeceğiz. 4 tane harfin 4'ü de farklı olsaydı 4 faktöriyel derdim. Fakat 2 tane T aynı ve onlar yer değiştirdiği zaman bir farklılık olmaz. 2 tane R de aynı. Onlar da yer değiştirdiği zaman bir farklılık olmaz diye 4 faktöriyeli 2 defa 2 faktöriyele bölüyorum. 4 faktöriyel 24 yapar. 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel 2 kere 2'den 4 yapar. 24 bölü 4 de 6 yaptığı için A ile başlayıp A ile biten anlamlı veya anlamsız 6 harfli 6 tane kelime yazabilirmişiz. A şıkkı doğru cevap. Verilmiş olan bu rakamları birer kere kullanarak 7 basamaklı sayılar oluşturacakmışız. 7 rakamı önce kaç farklı şekilde dizebiliriz diye yazalım. 7 faktöriyel diyeceğiz. Tekrar edenleri bölüye adet olarak yazacağız. 2 tane 0 tekrar ettiği için 2 faktöriyel, 3 tane de 3 tekrar ettiği için 3 faktöriyel. Böylece aynı olanların yerlerini değiştirdiğimizde sanki farklı bir şey elde edermişiz gibi davranmış olmayacağız. Tamam, o zaman bu tüm dizilimleri yazmış olduk bu <clears throat> rakamları kullanarak yazabileceğimiz. Fakat tüm bu dizilimlerden 0 ile başlayanlar 7 basamaklı olmayacak. O zaman bunun kaçta kaçı 0 ile başlamıyorsa bana lazım olan miktar odur. 7 rakamdan 1, 2, 3, 4, 5 tanesi <clears throat> 0 değil. Demek ki 7'de 5'i 0 ile başlamıyordu anlamında. Bütün bu <clears throat> dizilimleri 5 bölü 7 ile çarpacağız. Çarptığımız zaman da sadeleştirme yapacağız şimdi. 7 faktöriyeli 7 çarpı 6 faktöriyel gibi düşünürsem buradaki 7 ile buradaki 7 çarpı 6 faktöriyeldeki 7 gider, 6 faktöriyel kalır. 6 faktöriyel 720 yapıyor. Hadi buraları da hesaplarsak 720'yi 6 kere 2'den 12'ye böldüm 60, 5 ile de çarptım 300. Demek ki 300 farklı sayı oluşturabilirmişim bu rakamları kullanarak 7 basamaklı olacak şekilde. A şıkkı doğru cevap.
A noktasındaki bir hareketli B noktasına geldikten sonra oradan da C noktasına giderek yol alacakmış. Bu yol alırken çizgilerin üzerinden mümkün olan en kısa yoldan gidecekmiş. Yani sadece sağa ve aşağı doğru giderek ilerleyecek. Hiçbir zaman sola veya yukarı doğru gidip yolu uzatmayacak. İki yolla çözüyoruz bu soruyu. Birinci yol olarak diyoruz. Önce A'dan B'ye gideceği yolu bulalım. Kaç farklı şekilde ilerleyebileceğini. İki tane sağ yol var. Üç tane de aşağı yol var. Daha önce bu A, A, A ve iki tane S'yi kaç farklı şekilde dizersek aslında A'dan B'ye gidebileceğimiz kaç farklı yol olduğunu anlatmıştık. O zaman 3 tane A, 2 tane S'yi kaç farklı şekilde dizebilirim? Toplam 5 harf olduğu için yukarı 5 faktöriyel koyacağız. Aşağıda 3 tane A yer değiştirdiği zaman bir şey fark etmeyeceği için 3 faktöriyel, 2 tane S için de 2 faktöriyel koyduk. Böylece A'dan B'ye gitmiş olduk. Buradaki bulacağım ihtimallerin sayısıyla çarpacağım B'den C'ye giderken ki bulabileceğim ihtimallerin sayısını. Permütasyon ihtimallere çarptığımız bir konudan başka bir şey değil. B'den C'ye giderken 2 tane sağ yol var, 2 tane de aşağı yol var. O zaman toplam bu 4 harfi 4 faktöriyel bölü 2 tane A'dan dolayı 2 faktöriyel, 2 tane S'den dolayı 2 faktöriyel farklı şekilde dizebiliriz. 5 faktöriyel ile 3 faktöriyel sadeleşirse buradan 5 çarpı 4 kalır, 20 yapar. 2 faktöriyel de 2 yaptığı için 20 bölü 2'den 10'u bulmuş oluruz. Çarpı 4 faktöriyel 24 yapar diyelim. Buradaki 2 çarpı 2 4'e bölersek 24'ü 6 yapar. O zaman A'dan B'ye 10, B'den C'ye de 6 yol var. İhtimalleri de çarparsak 10 kere 6'dan 60 buluruz. D şıkkı doğru cevap. Hemen ikinci yola bakalım. Kafes noktası metoduyla yapıyorduk. Her yerde kullanabiliyoruz fakat bazen biraz uzun sürebiliyor. Hemen A'dan sağa doğru bu köşeye bir yol, bu köşeye bir yol, aşağı bir yol, aşağı bir yol, aşağı bir yol diyorduk. Sonra buraya gelebilecek, bu köşeye gelebilecek olan yollarına dedi. Şuradaki iki tane birin toplamı kadar 2 idi. Buraya gelebilecek olan yollarına dedi. 1 ile 2'nin toplamı kadar 3'tü. Buraya gelebilecek olan yollarına dedi. 1 ile 3'ün toplamı kadar 4. Buraya gelebilecek olan yollar buradan 2 yol, buradan bir yol varmış 3. 3, 3 daha 6 yol bu köşeye var. 4, 6 daha 10 yol bu köşeye var. İşte A'dan B'ye gidebileceğimiz yol miktarını kafes noktası yöntemiyle bulduk. 10 farklı yol varmış. Şimdi B'den C'ye giderken ki yol adedini bulacağız. Yine bir yol, bir yol diyorum sağa doğru, bir yol, bir yol diyorum aşağı doğru. B'den bu noktaya sadece bu şekilde gelebilirim en kısa yoldan. Böyle gelirsem uzar çünkü sola gitmiş olurum.
Dolayısıyla o birleri yazdıktan sonra kafes noktalarını bulmaya başlayalım. 1 ile 1'in toplamı 2, 1 ile 2'nin toplamı 3, burası için 2 ile 1'in toplamı 3, 3 ile 3'ün toplamı 6. Demek ki buradan B'den C'ye de 6 farklı yol varmış. Çarparsam yine aynı 60'ı bulmuş oluruz. Yine D şıkkı doğru cevabı işaretleriz.